Suffe İslami İlimler Merkezimize hoş geldiniz. Suffe'yi kurmak benim öğrencilikten beri hayalimdi. O zamanlardan bu zamanlara kadar yaşadığımız tecrübeler bizi bugüne getirdi ve biz en sonunda Suffe İslami İlimleri kurmuş olduk. Eğitimlerimiz genellikle İslami ilimler ve Arapça yoğunluklu.
Ve testakirru ve yerleşeceği yerde aleyhi cebhetehu alnının yerleşeceği yerde.
Kız öğrenciler için rahatlıkla gelip gidebilecekleri, derse veyahut da ders dışında sosyal etkinliklere katılabilecekleri, canları istediğinde çay içmeye gelebilecekleri, arkadaşlarıyla oturabilecekleri çok güzel, sıcak, hoş bir ortamımız var.
Yensa, yenseyani, yensevne. Tensa, tenseyani.
Arapça dersleri için ana dili Arapça olan hocalar seçiyoruz. Bu yıl Filistinli bir hocamız var.
جمع تكسير. تمام؟ في حالة المثنى ماذا نقول يا كدر؟ ممرضة. في حالة المثنى ماذا نقول؟
Ben Arapça eğitiminde, Arapça öğretiminde çok iyi olduğumuzu iddia ediyorum. <laughs> Bu konuda iddialıyım. Suffe'den mezun olduktan sonra bir öğrenci öncelikle İslami ilimlerde iyi derecede bir öğretim görmüş oluyor. Yani Arapçasından Kur'an-ı Kerim okurken anlayabilecek bir düzeye geliyor. Bir hadis kitabını, bir fıkıh kitabını kendi başına okuyabilecek bir düzeye geliyor. Bunun yanı sıra sosyal faaliyetler, yurt dışı tecrübeleri, bunlar onların kişisel gelişimlerine büyük katkılar sağlıyor.